Merhaba sevgili minikler. Denden Cocuk kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sarı saçlı, mavi gözlü Mustafa'nın hayat hikayesini öğreneceğiz. Mustafa bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı ise Ali Rıza Bey'dir. Çocuklar, Mustafa daha çok küçük yaşlardayken babasını kaybetmiş maalesef. Annesi de Mustafa okumayı çok sevdiği için onu okula göndermiş. Mustafa kitap okumayı ve ders çalışmayı çok seviyormuş. Çok da başarılıymış bu konuda. Hatta ona matematik öğretmeni olgun ve yüksek değerli anlamına gelen Kemal ismini vermiş. O günden itibaren hayatı boyunca Mustafa Kemal ismini kullanmış. Mustafa'nın en büyük hayali iyi bir asker olmakmış çocuklar ve hep askeri okullarda okumuş. Daha sonra askeri okullardaki başarısını ordularda da göstermiş. O kadar başarılıymış ki Mustafa Kemal orduda hızlıca yükselmiş. Hatta ülkemiz işgal altındayken Mustafa Kemal sayesinde işgalden kurtulmuşuz. Bu savaşın adı Kurtuluş Savaşı çocuklar. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla birlikte halkın da desteğini alarak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlamış. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra ise artık sıra yeni bir devlet kurmaya gelmiş. Evet, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal o günlerde Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Yeni devleti kurarak halkla birlikte canla başla çalışmışlar. Halk Mustafa Kemal'i o kadar çok sevmiş ki Mustafa Kemal'e bir de Atatürk soyadını vermiş. O günden itibaren Mustafa Kemal Atatürk olmuş. Mustafa Kemal aynı zamanda çocukları çok severmiş. Hatta yeni kurduğu devleti çocuklara emanet etmiş. Hem çocuklara hem de gençlere emanet etmiş. Çocukları o kadar çok sevdiği için bir şey daha yapmış Mustafa Kemal Atatürk. Sizler için bir bayram ilan etmiş. Bu bayramın adını bence birçoğunuz biliyorsunuz. Evet, şu anda yirmi üç Nisan diye haykırdığınızı tahmin edebiliyorum. Çocuklar, hazır yirmi üç Nisan yaklaşırken bir de şunu öğrenelim. yirmi üç Nisan'da sadece çocuk bayramı mı ilan edilmiş? Hayır çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çocuklar. Neden ulusal egemenlik diyoruz? Çünkü yirmi üç Nisan'da aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Yani halk yönetimde söz sahibi oldu.
Harika değil mi çocuklar? Atamız bizim için ne kadar çok çalışmış. Farkında mısınız? Çocuklar, dünyada çocuk bayramı olan tek ülke bizim ülkemiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti. Hatta diğer ülkelerin çocuklarından ziyaretçiler alıyoruz yirmi üç Nisan'da ve onların kültürlerini tanımaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz böylece? Dünya çocuklarıyla birlikte çocuk bayramımızı paylaşmış oluyoruz, kutlamış oluyoruz. Bu yılda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını tam yüzüncü yıla yakışır şekilde kutlayacağız. Evlerimize bayraklar asacağız, oyunlar oynayacağız ve şenlikler içerisinde bugünü hatırlayacağız, anacağız. Aynı zamanda ülkemizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ü de hatırlamayı unutmayacağız. Bu ülkede imzası olduğunu asla unutmuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü her yerde görebilirsiniz çocuklar. İmzasını her yerde görebilirsiniz. Tüm yeniliklerde. Mustafa Kemal Atatürk hayatı boyunca çalıştı demiştim çocuklar. Evet, çok çalıştı. Fakat bir gün bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dolmabahçe Sarayı'nda on Kasım günü saat dokuzu beş geçe gözlerini maalesef sonsuza dek yumdu. Atamızın naaşı Ankara'da, yani ülkemizin tam kalbinde Anıtkabir'de yer almaktadır çocuklar. Eğer atamızın Anıtkabir'deki naaşını ziyaret etmek istiyorsanız mutlaka gidin görün çocuklar. Hayatınızda en az bir kere Anıtkabir'i görmüş olun. Benim gibi isterseniz birden daha fazla da görebilirsiniz. Hayır, üzülmeyin çocuklar. Üzülmüyoruz. Biz onun bize bıraktıklarının mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. Evet çocuklar, bugün dersimiz Atatürk'ün maalesef sonuna geldik. Ama siz canla başla Atatürk ilkelerine bağlı kalarak çalışmaya devam edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.